Sevgili 6. sınıf öğrencilere hoş geldiniz. Matematik Nedeni kanalından hepinize selamlar olsun. Bugün sizlerle 6. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılıya hazırlık yapacağız. Sorularımıza geçelim. Birinci soru işlem önceliği. Çok rahat yapabileceğiniz sorulardan, bu soruları kaçırmamanız lazım. Bir kuralımız var biliyorsunuz. İspatını zaten bir önceki videolarda bahsetmiştim. İlk önce üslü ifadeler, daha sonra parantez içi, ondan sonra çarpma bölme, ondan sonra toplama çıkarma. Böyle bir kodumuz var. 3 diye aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi bana verilen bu işlemde üslü ifade var mı? Var. Öncelikle sayıların ne olduğunu açıyorum. 4'ün küpü demek, yani şu 3 tane 4'ün yan yana çarpımı. 3 tane 4'ü yan yana çarparsanız 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64. Artı, bakın soruyu üşenmeden soldan sağa doğru aynen yazıyorum. 28 bölme işlemi, parantez içerisinde 11 eksi, peki 3'ün karesi nedir? 2 tane 3'ün yan yana çarpımı, yani 9 olacak. Sizin üslü ifadelerle bir işiniz kalmadı artık. Sırada parantez var. Sorumuzda parantez var mı? Evet, görüyorum. 11 eksi 9. Bunun cevabı 2 olacak. Soruyu bir daha soldan sağa doğru yazıyorum. 64 artı 28 bölü 2. Peki burada hangi işlemler var? Toplama ve bölme. Artık parantezle de işimiz bitti. Çarpma, toplama ve çıkarmadan veya çarpma ve bölme toplama çıkarmadan daha önceliklidir. O yüzden bu sefer burada yapacağınız işlem 64 ile 28'i toplamak değil, 28'i 2'ye bölmek. Yani 14. Elimde kalan kısımlar şunlar oldu. 64'ün üstüne 14 eklersem cevabım 78 olacaktır. İkinci soru. Şimdi ikinci soruda A ve B sayıların değerlerini bulup sonra benden istenilen şu ifadeyi getirip yerine yazıp değerini bulmam lazım. Peki A'ya bakalım. Bu ifade 3 tane 10'un yan yana çarpımı. Yani ben bunu şöyle ifade edebilirim. 10 üssü 3. Bu ifade ne eşitmiş? A'nın 3. kuvvetine. 3'ler eşitse o zaman A burada tabana eşit olmak zorunda. Yani A sayısı 10 olur. Gelelim B'ye. 4 tane 5 yan yana çarpılmış. Biz bunu şöyle ifade ederiz. 5 üssü 4. Yani 5 üssü B'ye eşit. Buradan da B sayısı 4'e eşit olacak. Soru benden A üssü B ifadesini istiyor. A gördüğüm yere 10, B gördüğüm yere ise 4 yazarsam bunu ifadenin değerini bulmuş olurum. Peki 10 üssü 4 ne demektir? Pratik olarak 1'in yanına 4 tane 0 eklemek demektir. Yani cevabımız 10.000 olur. Üçüncü soru. İki basamaklı bir sayımız var. 4 ve yanında üçgenimiz olacak. Bu bir asal sayıymış. Üçgen yerine gelebilecek rakamların toplamı. Bakın burada rakamlar kelimesi önemli. Yani 0'dan 9'a kadar olan sayıları yazmanız gerekiyor. Peki burada en azından pratik olması için şu ifadeleri eleyelim. Çift sayılar 2 hariç hiçbir zaman asal olamaz. O yüzden 4'ün sağına çift olan rakamları yazmıyorum.
Çünkü 2'ye bölünecektir zaten. O yüzden tek rakamlarla sırayla gidelim. Mesela 1 yazdığım zaman sayım ne oldu? 41. 41 sayısı 2'ye, 3'e, 5'e ve 7'ye bölünmediği için asal sayıdır. Devam ediyorum. 3 yazdığım zaman 43. Yine aynı şekilde 43 sayısı asal mıdır değil midir? Bunu anlamak için iki basamaklı sayıları 2'ye, 3'e, 5'e ve 7'ye bölünüp bölünmediğine bakmanız lazım. Cümlemi bir daha söylüyorum. Bakın bu kural sadece iki basamaklı sayılar için geçerlidir. Mesela 41. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünmez ve 7'ye bölünmez. O yüzden kesinlikle asaldır. 43 aynı şekilde bu 4 sayıya bölünmediği için asaldır. Peki 5 yazarsam 45 olur ama 45 sayısı 5'e bölüneceği için o yüzden yazmıyorum. 7 yazabilirim. 7 yazdığımda 47 olacaktır değerimiz. 47 sayısı bu 4 sayıya bölünmediği için asaldır. 49 yazarsam, 9 yazarsam 49 olur. 49 sayısı 7'ye bölünür. O yüzden bu ifadeyi de yazamam. Yani sonuç olarak üçgenimin alabileceği değerler 1, 3 ve 7 rakamı olmak üzere toplamda 3 tanedir. Getirip bu değerlerin toplamını istemişti benden. Bunu da toplarsam 11 cevabını buluruz. Dördüncü soru. En çok karıştırılan kısımlar. Bakın şuralara lütfen dikkat edin. Normal çarpanlarından bahsediyoruz. Eğer soruda asal çarpan derse burada farklı bir sistem uygulamam lazım. 28 sayısının doğal sayı çarpanlarını bulalım. İki sayının çarpımı şeklinde yazacağım. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, bir de 4 çarpı 7'miz var. Yani toplamda kaç tane çarpanımız var? 6 tane. 5 şıkkına baktığım zaman 150'den küçük doğal sayı katlarını bulunuz. 150'den küçük doğal sayı katları. O zaman 28'in katlarını sırayla alırsınız. 28. Dileyenler ritmik sayabilir. İsteyenler 2 ile çarpabilir. 28 çarpı 2 56 veya 28 28 daha 56. 28 ekleyerek gidelim. 84. 28 daha eklersem 112. Bir 28 daha eklersem 140 oldu. Bir 28 daha eklersem 168. Bundan sonra devam etmemek gerek yok. Çünkü 150'den küçük doğal sayı katlarını istemişti. Yani toplamda 2, 3, 5 tane 150'den küçük doğal sayı katımız vardır. Beşinci soru. Rakamları birbirinden farklı. Şu an görebileceğiniz en önemli cümlelerden bir tanesi. Rakamlar birbirinden farklı olmak şartıyla. 4 basamaklı şu sayıya 3 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen yerine gelebilecek rakamlardan bahsediyor. Sayımı yazıyorum. 7 üçgen 2 4. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olmak zorunda. Toplayalım. 7 4 daha 11, 2 daha 13. 13 sayısının üstüne öyle bir sayı eklemeliyim ki cevabım 3'ün katı olsun.
Peki o zaman üçgen yerine hangi değerler gelebilir? Şimdi 13'ten büyük ve 3'ün katı olan hangi sayılar var? 15, 18, 21, 24 diye gider. O zaman 15 olması için ben üçgen yerine ne yazmalıyım? 2. Başka 18 var sırada. 18 olması için 5 ekliyorum. Yani 2'nin üstüne 3 ekleyerek de gidebilirsiniz. 21 olması için 5'in üstüne 3 ekleyin. 8 cevapları olması lazım. Fakat yukarıda çizdiğim cümleye dikkat edin. Rakamları birbirinden farklı. Ben üçgen yerine 2 yazdığım zaman sayımızda 2 olduğu için rakamları aynı olacaktır. O yüzden bu ifadeyi yazamam. Fakat 5 ve 8'i yazdığım zaman rakamlar birbirinden farklıdır. O yüzden üçgen yerine gelebilecek rakamlar toplamda 2 tanedir. Bakın buradaki şu 2'ye dikkat etmeniz gerekiyor. 6. soru. Yukarıda verilen sayılardan hangileri 2, 5 ve 9 ile kalansız bölünür? Bir sayının 2'ye bölünmesi için bir kere çift olması lazım. O yüzden 1035 sayısını direkt eliyorum. 5'e bölünmesi için birler basamağının 0 ve 5 olması gerekiyor. Bakıyorum. 3 tane sayının birler basamağı 0. Yani çift olduğu için hem 2 hem 5'e bölünecektir. Sırada 9 var. 9 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Sayımızın rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olmak zorunda. Getirip bu sayıların rakamlarını toplayalım. 3 tane 9 27. Bu ifade 9'un da katı olduğu için yani 9990 hem 2'ye hem 5'e hem de 9'a bölünür. Bunu halka içine aldım. Peki bu ifadeye bakıyorum. Rakamlar toplamı kaç çıkar buradan? 9. 9 sayısı 9'un bir katıdır. Demek ki bu sayımız da 2, 5 ve 9'a bölünecektir. Bunun rakamları toplamına bakıyorum. 12. 12 9'un katı olmadığı için olamaz. O yüzden 2 tane sayımız 2, 5 ve 9'a bölünür. 7. soru. 18 litre zeytinyağımız ve 24 litre ayçiçeği yağımız var. Eşit hacimdeki şişelere karıştırılmadan paylaştıracağız. Ve şişeler tamamen doldurulacakmış. Şişelerin hacmi litre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre kaçar litrelik şişeler kullanabiliriz? Bu soru tarzları şöyle çözülmeli. Şişelerime öyle bir değerler vermeliyim ki hem 18'i hem de 24'ü tam bölen sayılar olmalı. Mesela şişelerimden bir tanesi 4 litre olsun diyelim. Sizler 24 litrelik ayçiçeği yağını getirip buna paylaştırabilirsiniz. Fakat 18 litrelik zeytinyağımızı 4 litrelik şişelere paylaştıramazsınız çocuklar. O yüzden benim şişelerim mesela 4 litre olamaz. O zaman ne olmalı? Soruya başlarken bir cümle kullandım. Hem 18'i hem de 24'ün ikisini de bölen ortak sayıları istiyorum. O zaman bu soru ortak bölen sorusudur. 18 sayısının bölenlerini buluyorum. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6.
24 sayısının bölenlerini bulalım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8 ve 4 çarpı 6. Şimdi burada ortak bölenler hangileri? Birler var. Bu şu demek. Demek ki 18 ve 24 1 litrelik şişelere paylaştırılabilir. Aynı zamanda 2 litrelik şişelere de paylaştırılabilirler. Aynı zamanda 3 ve 6 litrelik şişelere de ne olacaktır çocuklar? Paylaştırılacaktır. Demek ki toplamda şişelerimin hacmi kaçar litre olabilir? 4 farklı değerimiz var. 1 litre, 2 litre, 3 ve 6 litre cevaplarını bulmuş oluruz. 8. soru. Bir çiftlikte 20 tane tavşan ve belirli sayıda tavuk var. Çiftlikteki hayvanların ayak sayılarının toplamı 300'müş. Soruyu anlamanız lazım. Lütfen soruları anlamadan sakın çözmeye başlamayın. Problemlerin temelinde, daha doğrusu bütün yeni nesil sorularımızda anlamak ciddi şekilde önemli. O yüzden buralara dikkat edin lütfen. Peki sorudaki kritik bölgeler neresi? Toplam 20 tane tavşan var. Tavuklarımızın ne kadar olduğu belli değil. Burada duralım. Çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı belli. O zaman ben tavşanların ayak sayısını bulayım. Sayıları zaten belli. Burada tavşanların 4 ayaklı olduğu yazmış. 20 ile 4'ü çarparsam 80 tane tavşanlardan ayak gelecektir. Peki toplam ayak sayımız ne kadardı? 300. Bu 300'den 80'i tavşanlardan gelecek. O zaman tavuklardan ne kadar ayak gelir bunu bulmam lazım. Yani 300'den 80'i ne yapıyorum? Çıkarıyoruz. Kaç kaldı? 220 tane ayak kaldı. Peki bu 220 tane ayak kimden gelecek? Tabii ki tavuklardan. Tavukların her biri iki ayaklı olduğuna göre kaç tane tavuk olduğunu bulmak için 220 sayısını getirip 2'ye bölüyorum. Buradan da 110 tane tavuk olmuş olur. Zaten soruda bizden bunu istiyor. Yani cevabımız 110 olacak. 9. soru. Soruda bana şu bilgiler verilmiş. Bir tane dikdörtgenim var. Yeşil ve mavi bölgelerden oluşuyor. ABCD dikdörtgeni, bakın büyük bölgeden bahsediyoruz. Bunun alanı yeşil ve mavi dikdörtgenlerin alanları toplamı şeklinde ifade ediniz. O zaman hemen mavi bölgenin alanını bulayım. Burası bir dikdörtgen. Bakın uzun kenarı 8, kısa kenarı 4. Getirip bu ikisini çarpmam lazım. 8 çarpı 4 şeklinde yazıyorum. Çarpma yapmayacağım. Çünkü sorunun devamında ortak çarpan parantezine almamı istiyor. Maviyi bu şekilde ifade ettim. Peki gelelim yeşile.
Yeşile baktığım zaman burası da bir dikdörtgen. Uzun kenarı 10 santim, kısa kenarı karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası olur. Yani burası da 8 olmalı. O zaman 8 çarpı 10 şeklinde ifade ediyorum. Soruda benden bu ikisini toplamamı istiyordu. Peki getirip bu ikisini toplayayım. 8 çarpı 4 maviden gelir. 8 çarpı 10 ise yeşilden gelecektir. Peki ortak çarpan parantezine nasıl alırdık? Ortak olan sayıları buluyorum. Yani 8'ler. O yüzden bu ifadeyi 8 parantezine alırsam birinci terimden 4 kalır. Aradaki işaret artı, ikinci terimden ise 10 kalacaktır. Yani ABCD dikdörtgeninin alanı ortak çarpan parantezi olarak bu şekilde gösterilecektir. 10. soru. 60 sayısının asal çarpanları. Yukarıdaki sorularda bahsetmiştim. Normal çarpanlarımız derse farklı bir sistem uyguluyoruz. Asal çarpan dediği için bu kelimeye dikkat edelim. İki farklı şekilde soruyu çözebilirsiniz. Hatta ben buraya birinci olayım. Normal çarpanları bularak getirip 60'ın normal çarpanlarını bulabilirsiniz. Ama bu biraz daha büyük sayılarda sizi uğraştıracaktır. Yine de bu yolla bir kere çözelim. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3'e bölünür. 3 çarpı 20, 4'e bölünür. 4 çarpı 15, 5'e bölünür. 5 çarpı 12, 6 çarpı 10. Başka bir değer yok. Peki bunlardan asal olanlar hangileri? 2, 3, bakıyorum 1 de 5 var. Geriye kalan sayıların hiçbiri asal olmadığı için demek ki 60'ın 3 tane asal çarpanı vardır. Nelerdir bunlar? 2, 3, 5. Şimdi bizler sizlere denemelerde zamana ihtiyacınız olduğu için birinci yolu çok fazla tavsiye etmeyiz. İkinci yol biraz daha pratiktir. Ne yapıyorum? 60 sayısını yazıyorum. Çarpanlar algoritması ile asal çarpanlarını ayırıyoruz. Çubuğun sağ tarafında asal sayılar olmalı. En küçük 2 olan asal sayısıyla başlıyorum. 60 bölü 2 30, 60 bölü 2 15, 3'e böldüğünüz 5, 5'e böldüğünüz 1. Gördüğünüz üzere aynı cevabı bulduk. Yani 60 sayısının ham maddeleri 2, 3 ve 5 olmak üzere toplamda 3 tane asal çarpandan oluşur. Kendinize çok çok iyi bakın çocuklar. Umarım yazılarınızdan güzel notlar alırsınız. Benim de size bir nebze faydam olduysa ne mutlu bana. Görüşmek üzere.